Çağırmış bak düğüne. Böyle bir zalimlik yapacağına, kurşunlar sıksaydın şu yüreğime. Bir düğün daveti aldım dün gece. Titreyen ellerim zarfı açmıştı. Okurken gözümden yaşlar dökülür. Üstünde aşkımın adı yazıyor. Okurken gözümden yaşlar dökülür. Üstünde aşkımın adı yazıyor. O kahpe giderken başka birine, beni de çağırmış dayı bak düğününe. Böyle bir zalim.